Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Magazin Turu kanalı size bu yazda muhteşemliğiyle, yeni videolarıyla Kızılcık Şerbeti oyuncularının yaz görüntülerini hepsi benim kanalımda görebileceksiniz. Bunun için lütfen kanalımı izleyip beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sıla Türkoğlu Kızılcık Şerbeti'nin başrol oyuncularının en güzel e, sahneleri olan ve en iyi oyuncularımızdan biri. Sıla Türkoğlu'nun e, Cuma günü yayınlanan Kızılcık Şerbeti'ndeki sahnesi geceye damga vurdu. Biliyorsunuz Giray Bey'in de e, asıl e, yüzü çıkmıştı meğer. Böyle ki Giray'ın gizemli kadın e, olduğu, evinde olduğu ortaya çıktı. O gizemli kadın kim? E, Giray Bey Doğa'dan ne istiyor? Hepsi soru olarak yeni sezona kaldı. Bu yüzden e, o günden e, Sıla Türkoğlu yani Doğa'nın en çok konuşulanlardan oldu. Sıla Türkoğlu yüz otuz yedi B ile, Doğa karakteri ise yüz altı B ile gecenin en çok konuşulanları oldu. Ve Cuma'da en çok konuşulanlar yine Sıla Türkoğlu yüz otuz yedi B.